M D sıfır yedi kalınlık ölçüm cihazı araba seçerken ve araba satın alma esnasında otomobil kaportasındaki tüm metal parçalarının kazaya karışıp karışmadığını doğrulamak içindir. Almanya'da ETARI GmbH firması tarafından üretilmiştir. M D sıfır yedi modeliyle birkaç saniye içinde boya kalınlık farklılıklarını doğru bir şekilde tespit edebilirsiniz ve bu tespite dayanarak olası onarım veya tekrar boyama hakkındaki bilgilere ulaşabilirsiniz. Benzersiz şekli ve tasarımı sayesinde bu cihaz hediye olarak da düşünülebilir ve her araç satın aldığınızda vazgeçilmez yardımcı niteliğindedir. Bunun dışında cihazın arka panel aydınlatma özelliği de vardır. M D sıfır yedi kalınlık ölçüm cihazının teslim kitinde aşağıdaki parçalar mevcuttur. Ambalaj kutusu, taşınması ve muhafazası için çanta ve kemere takılmak üzere sabitleme parçası, İngilizce ve Almanca dillerinde iki adet ayrıntılı kullanma talimatları, diğer dillerde talimatları web sitemizi ziyaret ederek temin edebilirsiniz. dört adet A A A pili, M D sıfır yedi cihazı benzersiz tasarım şeklinde, bir adet yıldız tornavida, cihazın kalibrasyon kiti, iki adet kalibrasyon pulu, biri demirli metalden, ferrous, biri demir dışı metalden, non-ferrous ve yüz iki mikron standart kalınlığına sahip etalon plakası.
Cihazı kullanmak için pilleri takınız. Bunu yapmak için bir tornavida ile pil bölmesini açınız. Pilleri takınız ve pil bölmesini kapatınız. Cihaz sensöre basılarak aktive edilir. Tuşa kısa bir basıştan sonra ekranın arka ışığı yanacaktır ve karanlıkta yazılar daha iyi görünecektir. Aynı zamanda bu tuş mikron ve mils arasında geçiş yapmak için de kullanılır. Geçiş yapmak için düğmeyi basılı tutunuz. Ekran farklı bir ölçü birimini gösterene kadar. Reset tuşu sayesinde cihaz fabrika ayarlarına self kalibrasyonu ile dönülebilir. Bunu yapmak için reset tuşuna basınız. Ekranda dört küçük sıfırları göreceksiniz. Araba boya kalınlığının farklılıklarını doğru belirlemesi için fabrika ayarlarına kalibrasyon işlemi yeterlidir. Okumaların doğruluğunu kontrol etmek amacıyla kalibrasyon kitini hazırlayınız. Kal tuşu ile cihaz standart kalınlığına kalibre edilir. Bizim için bu otomobilin standart boya kalınlığına denk olarak yüz iki mikronluk standart kalınlıkta kalibre edilmektedir. Başlamak için iki kalibre pullardan birini elinize alınız. Örneğin demirden yapılmış olanı. Kalibrasyon öncesi kalibrasyon pulundan beyaz koruyucu filmi çıkarınız ve kalibrasyon plakasını hazırlayınız. Sensöre basarak cihazı çalıştırınız. Basın ve bir bip sesi duyana kadar kal tuşunu basılı tutun. Ekranda iki, bir rakamları göreceksiniz ve kal tuşu sembolü yanıp sönmeye başlayacak. Cihazın sensörünü kalibrasyon metal pulunun kaplanmış tarafına tam sıkıştırınız. iki bip sesi duyana kadar bekleyin ve ekran iki iki gösterecektir. Daha sonra cihazı pulundan alınız. Bu durumda cihaz otomatik olarak kaplanmış yüzeyine kalibre edilecek. yüz iki mikronluk standart kalınlığa sahip plastik kalibrasyon plakasını metal kalibrasyon pulun kaplanmış yüzeyine koyunuz. Cihazın sensörünü kalibrasyon metal pulunun kaplanmış tarafına tam sıkıştırınız. iki bip sesi duyana kadar bekleyin ve ekran yüz iki mikron gösterecektir. Daha sonra cihazı plakadan alınız. Bu arada cihazın otomatik kalibrasyonu yüz iki mikronluk standart kalınlığa göre gerçekleşmiştir ve cihaz kalibrasyon modundan çıkmıştır. Bu kalibrasyon sürecini diğer demir dışı non-ferrous olan pulunun üzerine tekrarlayınız. Bundan sonra cihaz tamamen kalibre edilmiş olacak.
Şimdi cihazın okuma doğruluğunu kaplamasız kalibrasyon pulunun üzerine kontrol edeceğiz. Bu durumda ekrana sıfır değerini görmekteyiz. Kalibrasyon plakasını kalibrasyon pulunun üzerine yerleştiriniz ve cihazı söz konusu plakaya düzgün bir şekilde yaslayınız. Bu durumda ekranda yüz iki değerini görmekteyiz. Bu gösterge kalibrasyon plakası standart olarak aşağı yukarı iki mikron kalınlığına tekabüldür ve cihaz aşağı yukarı yüzde üç nokta oranında tolerans sınırları içerisindedir. Cihazı boyanın yüzeyine dokundurunuz. Cihaz otomatik olarak çalışacaktır ve ekranda kalınlığın ölçümü görünecektir ve bu anda otomobil kaportasının metal türü belirlenecektir. Cihaz kullanılmadığında altmış saniye sonra otomatik olarak kapanacaktır. Cihazı ETARI GmbH şirketinden aldığınızda güvenilir, mükemmel kalite ve performans ile çalışan bir ürün aldığınızdan emin olabilirsiniz.